Gayrimenkul Kumbarası'ndan herkese merhaba. Taşınmaz yetki sözleşmesi ile ilgili aklınıza takılan bazı soruları yanıtlamak istiyoruz. Bu konuda bize ofisimizdeki veli arkadaşımız destek olacak. Soracağı sorulara cevaplar vereceğiz. Umarım faydalı bir video olur sizin için de.
Sözleşme yasal bir zorunluluk mu?
Sözleşme yasal bir zorunluluk tabii ki. Taşınmaz ticaret yönetmeliğinde bu konu düzenlenmiştir. Yani yasal bir zorunluluktur aslında. Hem mal sahibini hem de emlakçıyı kayıt altına alır. Onun için zorunludur.
Sözleşme yapmazsak yeri pazarlayamaz mısınız?
Pazarlayabiliriz ancak sağlıklı olmaz. Çünkü ben bu iş için reklam veriyorum, video çekiyorum, para harcıyorum ve zaman harcıyorum. Sözleşme yapılmadan pazarlanan her iş tamamen güvencesiz olur. Ben emeğimi, siz de mülkünüzü riske atmış olursunuz.
Sözleşme sadece emlakçıyı mı korur?
Hayır, sizi de korur. Fiyat sabitlenir. Başkası sizden izinsiz ilan veremez. Yanlış pazarlıklar olmaz. Alıcılar tek elden yönetilir.
Sözleşme yapmazsak ne gibi riskler olur?
Aynı yer birden fazla kişi tarafından satılmaya çalışılır. Yanlış fiyatlarla ilan girilir. Potansiyel alıcı güven kaybı yaşar ve emlakçı da emeğinin karşılığını alamaz.
Sözleşme varken evi kendim satamaz mıyım?
Teknik olarak satabilirsiniz aslında ama burada olay şu, biz bu işin profesyoneliyiz. Siz eğer hani yerinizi satmak istiyorsanız biz bu konuda zaten hizmet vermek için varız. O yüzden de biz satmak için emek sarf edelim, siz keyfinize bakın. Kısacası bu sözleşme hem mülk sahibi hem de emlakçı için bir güvencedir. Biz emeğimizi, siz de malınızı korumuş olursunuz. Sevgiyle kalın.